Selam arkadaşlar. Yeni nesil bir soru için tekrar birlikteyiz. Fonksiyonlarla ilgili bir soru bu. Soruyu gördünüz zaten. Hemen hızlıca bir hatırlayalım. İki tane f3x artı 1 ile g3x artı 1'in toplamının 3x olduğunu söylemişim. Fx artı 2 bölü x ile gx artı 2 bölü x'in de x olduğunu vurgulamışım. Buna göre fx ne olurdu diye sizlere sormuşum arkadaşlar. Hemen hızlıca sorunun çözümüne geçelim. Öncelikle birinci denklemi alalım. İki tane f 3x artı 1 ile g 3x artı 1'in ne olduğunu söylemişim. 3x. Burada arkadaşlar 3x artı 1'in y olması durumunda ne olur? Fonksiyon iki tane fy artı gy gibi olur. Dikkat edin. 3x'in yerine de ne yazdığımı görebilirim. 3x'in yerine de y eksi 1 yazdığımı görürüm. Yerleştirecek olursam arkadaşlar iki tane f, burası oldu y, gy. Diğer taraf ise ne oldu arkadaşlar? Y eksi 1 oldu. Yani iki tane fx artı gx'in de biz artık ne olduğunu biliyoruz? Y eksi 1 oluyoruz. Olduğunu biliyoruz. Bu birinci denklemimiz. Şimdi ikinci denklemimize gelelim arkadaşlar. İkinci denklemi de şöyle tekrar yazıyorum. X artı 2 bölü x artı g x artı 2 bölü x eşittir ne? X. Şimdi gene biz burada x artı 2 bölü x'in y olduğunu düşünelim arkadaşlar. Böylece ne olur? Fy artı gy gibi bir ifade olur. O zaman diğer taraftaki x'in ne olacağını bulmak zorundayım. Hemen onu da şu şekilde yapalım. X artı 2 kardeşimiz xy. X'leri aynı tarafa topluyorum. Sevgili eksi 2 ile karşı tarafa attım. X parantezini aldım. Eksi 2. X bu durumda ne oldu? Eksi 2 bölü 1 eksi y. Bir de eksiyle genişletelim çünkü y'nin önündeki eksi matematikçilerin hoşuna gitmez bilirsiniz. 2 bölü y eksi 1 oldu. Demek ki x yerine de bunu koyacakmışım. Bu durumda da verilen fonksiyon ne oldu arkadaşlar? F y artı gy eşittir 2 bölü y eksi 1 oldu. Peki bunun yerine de biz ne yazabiliriz? Fx artı gx eşittir 2 bölü x eksi 1. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Elimizde iki tane denklem var. Bu birinci denklem. Diğeri ise ikinci denklem. Bu iki denklemde ne bulmamı istiyor? Fx'i bulmamı istiyor. O zaman nedir? Hemen bunları alt alta yazalım. İki tane fx kardeşimiz gx ile toplanacak olursa bu nedir?
X eksi 1'dir. Şurayı da düzeltelim. X eksi 1'dir. Diğerine geldik. Fx artı gx nedir arkadaşlar? O da 2 bölü x eksi 1'dir. Ne yapacağız? Aşağıdakini eksiyle çarpıp toplayacak olursak o zaman ne oldu arkadaşlar? 2fx, fx ile gider kaldı fx. Gx'ler perişan oldu. Peki diğer taraf ne oldu? X eksi 1 eksi 2 bölü x eksi 1 oldu. Ha, burada payda eşitleyip yolumuza devam edebiliriz ya da böyle de bırakabiliriz cevabı. Biz payda eşitleyip en sade haline kadar gidelim. X eksi 1'in karesi eksi 2 bölü ne oldu? X eksi 1. Yukarıyı da açacak olursak x kare eksi 2x artı 1. Bir de eksi 2 var. Dolayısıyla eksi 1 bölü x eksi 1. Demek ki sevgili fx fonksiyonumuz neymiş arkadaşlar? X kare eksi 2x eksi 1 bölü x eksi 1'miş. Kendinize iyi bakıyorsunuz, sağlıkla kalıyorsunuz, keyifle kalıyorsunuz.